Oy.
Yapma be. Geldi.
Biri bir.
Niye bitiriyorsun? Kafasına yedi tavayı ya.
Go to lobby, go to lobby. Hello. Hello. Ama acaba ben varım diye kasıyor mu? Rahat mı oynayamıyor? Baksana abi.
Oğlum AB vurdum lan adama.
Yapıyorum.
Tamam şunu baydım, o daha oynayamaz oradan. Herkese yeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba arkadaşlar, ben egunay. Bugünkü Miramar videomuzda PUBG Mobile partneri, efsane isim, tek spreye 4 leş alan, takımımızda 3 baygın varken bir anda 1 vs 4 atan işte o isim Kerim Yaman abi. Alkışlıyoruz. Her neyse arkadaşlar, gerçekten inanılmaz bir maç oldu. Sonuna kadar izlenilecek bir maç. Bu arada tıraş oldum. Saatler olsun, alırım yorumlara. Sizleri daha fazla sıkmadan hemen videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayanlar var. Kardeşim hemen oradan kaldır. Telefondaysan bas abone yerine. Videoyu da beğenirsen çok güzel olur. Let's go. Kerim abi bak şimdi ben sana diyeceğim ki, Kerim abi var mı hayatında birisi? Sana diyeceksin ki abi, hayatımda birisi olması için öncelikle bir hayatım olması gerekiyor.
Kırılmış boğazım.
Kurumuş boğazım.
Ben şey diyeyim, nereye atlayalım soracağım. Sen şey de abi boş ver nereye atlayacağım da ben sana bir şey soracağım de, tamam mı? Oraya geçsin.
Tamam.
Nereye atlayalım mı?
Abi boş ver nereye atlayacağımızı da sana bir şey soracağım abi.
Heh.
Abi.
Ha, dur bir dakika.
Ha.
Söyle bir dakika. Sonra sor.
Kerim abi var mı abi hayatında birisi?
Oğlum önce hayatımda biri olması için hayatımın olması lazım diye. Ay.
Aga be. Like like like. Şurada bir yerde beğen tuşu olacak abi. <laughs> Oldu mu ya? Oldu oldu. Bu aga beyi kim bulmuş ya? Hep bir şey oluyor aga be diyorlar hep. Ya ben de diyorum da.
Ben buldum oğlum.
Aga be. Abi solumuzda geliyorlar ikili. Aa aşağıya çakıldılar.
Bunlar kötü atladı ya onlar.
Ha tekli geliyor. Aa 3 kişiler geliyorlar. Aa şunları bir silah alalım da şuna
Abi
Abi şu
vuralım.
bu
Araba var mı?
alttan bir silah aldınız.
ağır. Kerim abi rahat alıyorsun ha.
Niye alıyorum?
<laughs> Rahat alıyorsun abi.
Rahat alıyorum ha. Tabii tabii.
<laughs> Nasıl bir cümle ya?
Oğlum. Rahat alıyorum ha.
Abi Uzi buldum. Abi gel Uzi var. Allah dokunmadım. Aa almış abi dokunmadım.
Bir de dokunmadım diyor alıyor silah ya. Bu ne? Dalga geçiyor oğlum.
Kendisi almış abi. Ben kışkırtacağım abi onları.
Ne yapacaksın?
<laughs> Kış kış kış.
<laughs> Arabayı alıyor abi biri. Şu sağdaki Kerim abi bana dön bana dön çabuk abi bana dön bak koşuyor. Benzinliğe koşuyor.
Ha var mı oğlum? Dedi tamam var mı? Çok vurdum.
Yumrukla koşuyor adam şimdi.
Abi bir tane vurdum.
Kerim abi şurada.
Şu da dağdan da bot geliyor.
Dur bir dakika. Oha silah almış.
Onda.
Onu mecbur vurdum abi.
Bittiler mi? Üçtü galiba.
Hello bro.
Müdür müdür.
Hello.
Abi ağaç arkası bot var. Onun arkasında bir bot daha.
Orada da bot var.
Hello.
Ne ne ne? Abi ben sağdayım. Tut yapıyorum. Şurada bir yerde beğen tuşu olacak abi.
Oğlum bu ne lan? Allah seni belanı vermesin.
Abi ne oluyor? Gerçek mi?
Oğlum.
Böcek mi çıktı abi?
Evin içinde böcek saklanmış.
<laughs>
Vallahi o nedir ya?
User disconnected from Zero.
Bundan kili çalma bot.
See you soon.
Onu almam.
Welcome back.
You were banned from the server.
Kerim Bey Günay satılık mı? Satılık valla. 50 lira verin.
<laughs> 50 bin lira. O kadar ediyorsam iyi.
Oğlum yapacak bir şey yok. Yayıncı bilgisayar toplayacak.
<laughs> Allah lan!
Oğlum gerçekmiş lan.
Gerçek adam. İnşallah rezon düşer kafana. Abi dön dön dön, vuramaz vuramaz vuramaz.
Bitiriyor mu?
Hayır hayır hayır.
Vurun oğlum şunu. Eray
Önünde vurman lazım.
Tamam gel Kerim abi gel, göremiyorum şu an.
vur şunu lan. Vur lan, beni kaldırma, beni kaldırmadan vur şunu.
Hayır göremiyorum şu an, rushlamıyor. Rushlarsa vururum.
Başladı oğlum.
Ha var mı?
Yat lan aşağı. Tık tık tık. Tamam öldü abi.
Abi.
Sıkıntı yok.
Nedir ya? Tırı.
O da botların sesini duymuş, nasıl geliyor abi?
Üf be. Oo melek kanadı seti mi? Yeriz yeriz, iyi iyi. Abi bu nereden çıktı? Klasik sandıktan mı?
Yok özel sandık geldiydi.
Adama bak, silah bulmuş sanki yönlendirmişler, geldi buraya. Aa.
Gidiyoruz gidiyoruz. PK'da unutmayalım da.
Abi ben baktım o sağ tarafa şuraya.
Gideriz.
O kocaman yer var, oraya baktım.
Şuraya baktın mı?
Aa bot var burada.
Bok mu var?
<laughs> Abi siyah mı görüyorsun onu takınca?
Ne?
Aa burada iki tane M4 var abi.
Gözlüğü takınca adamları siyah mı görüyorsun?
Yok pembe görüyorum. Hadi araba bulalım da gidelim.
Oyunda zaten baksana boş geçiyor, hiçbir şey yok.
Araba bile yok. Baksana şuraya.
Araba bizi köfteciye ne oldu ya? Takatım kalmadı. Yandım tükendim.
Hayatım.
Oha! Vallahi bastılar sandım Alperen'e. Şurada bir yerde beğen tuşu olacak abi. Kavine bu.
Nerede adam vardır?
Abi bilmiyorum ki.
Alperen Polat.
Ne abi?
Nerede adam vardır?
Evet abi.
Lost'ta vardır ya bence.
O senin hayatın yalan.
O da mı yalan?
<laughs> Yok. Şaka yapıyorum.
O da mı yalan cidden?
Yok yok.
Allah belanı.
Abi bu beni de geçti ha.
Şaka.
Şaka mı yapıyorsun? O da yalan. Abi bir adres veriyormuş. <laughs> Başka birileri dayılar çıkıyormuş.
Abi diyorum ki adresi yalandı.
<laughs> O zaman işte var üf. O zaman işte Kavini won.
O zaman işte ekipten atıl.
Kavini win. Nerede bu adamlar? Arkada mı? Abi gider, bayağı gider.
Gider gider de bizim bir araba bulmamız lazım. Ha, solda McLaren var.
Üf be. Saçmalığa bak, havada gidiyorum sabit.
Aha! Lan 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 gel gel çabuk gel.
Abi ne oluyor?
Abi güzel.
Oha! İki baygın Kerim abi.
Oo.
Gel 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 gel. Polat gel.
Nerede? Nerede abi?
Aşağıda.
Arabayı sür. Arabayı sür. Bas.
Kavini one. Kavini böyle gidiyorum. Allah, bu ne lan?
Aynen.
Bas bas bas. Neredesin oğlum?
<laughs> Bahadır güldürme ya.
Ben senin arabanın da senin de.
<laughs> Buradaydı değil mi önümüz?
Aynen aynen, gir direkt bu eve.
Dışarıda dışarıda.
Oy.
Yapma be.
İçeri gel, içeri gel, içeri gel. İçerisi boş, gel.
Dur M4 çekeyim. M4'e çekeyim.
Allah dışarıdan girenleri koruyacağız da öbür taraftan girenlere bir şey yapalım.
Beyler bize bir destek.
Deyip geçmeye çalışacağım.
Bakıyorum kanka.
Adam eve girerse. Geldi.
Biri bitti.
Niye bitiriyorsun?
Öldüler değil mi?
Yok yok. İki baygın var da.
Aa.
Burada kanka.
O da sana da var.
Bittiler.
Öldüler. Lan gene olan bana oldu ya.
Abi ya şey abi dedim bak adam ilk başta görmedi ya salmadım. 1-2 saniye vardı sonra görünce bıraktım da.
Tamam. İnandım inandım tamam.
Bak Kerim abi öldü ya, haritayı darmadağın ediyor. Aa, araba geliyor kanka önümüz, öldük gibi. Burada geldiler sağa. Kanka aynen buraya durdun.
Kanka şuraya
Ya öldük ya kaldık.
Bana düşman görüldü yapsanız abi, ben ona göre açı alayım.
Kanka şu an bilmiyorum hiç. En son şurada arabayla geziyorlardı. Body yedi.
Tepedeler.
Lan Mustafa.
Hadi be. Baygın o baygın. Oo mega.
korudun beni kanka.
Alperen. Oo oğlum önüne adam kaynıyor. Gitmeseydin öyle. Çok gitme, göremiyorum seni. Helal. Oo bak bu sefer gelirim ama.
Ben öldüm.
Bu ne ya Kerim abi.
Oğlum ben öldükten sonra Terminator kesiliyorsun.
Harbi <laughs> deli gibi oynuyor herkes.
Ama acaba ben varım diye kasıyor mu? Rahat mı oynayamıyor? Baksana abi.
Oğlum AB vurdum lan adama. Drop in.
Ha, yoksa ben öldükten sonra kendinizi göstermek için mi yapıyorsunuz lan bunları? Benim ölümde oynayın diye.
Abi sen ölüyorsun ya şimdi böyle.
He? Yoksa ya da ben varım diye kasıyor musunuz kendinizi? Ben Kerim abi aman şey yapmasın, bir şey olmasın.
Abi ben çıldırdım bak az önce, bak seni orada haince vurdular.
Gençlerin KD'lerine bakalım abi.
O
Alper'in KD'si 4.54.
Aa ben bana yeni açıldı, ben de
Bugün de aynı
Dur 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 geldi geldi geldi, öldük.
hiç bilmiyorum hiç.
Ege Egunay 2.97.
Arkadaşlar arkadaş.
Beyler devamı şurada. Beyler şurada.
Ne var oğlum?
<laughs>
Bu normal maç ya.
Ha buraya renderladı. Sis lazım sis lazım.
Öyle rank da kasmıyoruz.
Aa ben arkaya gidiyorum.
Klasik giriyoruz oynuyoruz. Scrim de değil.
Dur kanka.
Nasıl ya?
Burada bir adam var. Ölmüyor lan.
Bak şu headshot yedi.
Makro var o çocukta.
Vallahi iyi vuruyor ama artık öyle biri yok.
Oh.
Info var mı?
Vallahi şimdi araba burada.
İki oğlum var. Biri 3.5, diğeri 5.5.
Siz alan dışı mısınız? Değilsiniz ha. Şu bakayım önümdekiler ne yapacak merak ediyorum. Oğlum şurada sislerin ne işi var?
Adamları gördüm.
Baba baba burada.
Öldüm.
Üç orası ya, ben sis arıyorum.
Tamam şunu baydım, o daha oynayamaz oradan.
Sağdan bir tane bana atan var.
Şurada bir yerde beğen tuşu olacak abi.
Allah'ım info atmasam vurdum biliyor musun?
Lan silah tekli de. Aa body yedim, öleceğim.
Öldüm ben.
Alperen.
Ay bitirdim ya. Kanka
Aynen buyurun
O tepem.
ben buraya
Discord'da da katılın abi. Discord'da da bak başa durmuş yorumda Discord mevcut. Yani yayında değilsek bile scrim sorunlarını, sonuçlarını falan oradan paylaşıyoruz. Hangi scrim'e kat? Oy çok güzel ya.
Helal be. Bitti mi? Bu ne lan? Aa, aa.
Bitti lan.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediyseniz sizlere gerçekten çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
So I've come to the conclusion, just a rotten piece of fruit.